Antalya Büyükşehir Belediyesi ve Alanya Belediyesi Meclis Üyesi Erkan Demirci, ulusal basına taşınan fişleme iddiaları ile ilgili konuştu. Demirci, otuz bir Mart seçimlerinin üzerinden bir yıl geçti, hangi birim amiri gönderildi diyerek böyle iddianın doğru olmadığını ifade etti. Antalya Büyükşehir Belediyesi'nin Alanya Hizmet Birimi çalışanlarını fişlediği iddiasına yönelik ulusal basında da haberlerin yer almasının ardından Antalya Büyükşehir Belediye Meclisi Üyesi Erkan Demirci de bir açıklama yaptı. Seçim sürecinden bu yana yaşanan sürece işaret eden Demirci, yerel seçimlerin üzerinden bir yıldan fazla geçti. Zaten işte çıkarmalar olsaydı şimdiye kadar çoktan olurdu. Kaldı ki Menderes Türel'in ilk yılında işten çıkarma ve sürgün sayılarına bir baksınlar. Asıl cevaplar orada olacak dedi. Her belediye başkanının kendi ekibiyle çalışmasının doğal bir süreç olduğunu ifade eden Demirci, belediye başkanının ekibi personeller değildir, birim amirleridir. Buna rağmen Antalya Büyükşehir Belediye Başkanı Muhittin Böcek birim amirlerini değiştirmedi. Alanya'da sekiz yüz civarı personel var. Park Bahçeler Birimi caddelerin devri sonrası kapandı. iki yüz civarı personel boşa çıktı. Bu personelin önemli bir kısmı eksik görülen noktalarda görevlendirildi. Ancak burada halkın parası söz konusu. A T M memurlarına da halkın parasını ödetmeyiz. Biz burada çalışan personellerin mümkün mertebe görevlerinde kalacağı bir planlama içerisindeyiz diye konuştu.